Başladı.
Evet.
Herkese merhabalar. Bugün sizler birlikte biz namaz kılma kurallarımızı öğreteceğiz. Ve şimdi namaz kılarak öğretirim. Şimdi böyle dizlerimizi bırakıyoruz. Ayaklarımız böyle asker gibi. Ondan sonra dizlerimizi böyle yapıyoruz. Ondan sonra dizlerimizi böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra dizlerinizi bırakıyorsunuz. Sonra böyle oturuyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Yatıyorsunuz. Ondan sonra kalkıyorsunuz. Yani bacaklarım burada, ellerim burada bakın. Şimdi tekrar yaptım. Sonra böyle yaptım. Sonra dizlerim kalkıyor. Sonra bir daha yapacağız. Dizlerimiz burada. Ondan sonra dizlerimizi bırakıyoruz. Ayaklarımız burada. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Sonra biz ayaklarımız burada. Şimdi bekliyoruz, bekliyoruz. Sonra namaz
Dualarımızı mı yapıyoruz?
Dualarımızı yapıyoruz. Yani Eşhedü Nurallah sırullah, Eşhedü Nurallah sırullah. Ondan sonra namaz bitince yüzlerimizi böyle yapıyoruz.
Ellerimizi açıp dua ediyoruz. Sonra yüzümüze, ellerimizi sürüyoruz.
Yes.
Allah kabul etsin.
Sonra kabul etsin. Sonra şimdi bize namaz kıldığımız kurallarımız var. Namazda hapur hapur şeyler getirmemeliyiz. Ve sonra namazda sağlıksız şeyler getirmemeliyiz. Ve sonra
Konuşulmaz.
Konuşulmaz namazda. Ondan sonra namazda telefonla oyun oynanmaz.
Hiçbir şeyle meşgul olmamalıyız, değil mi?
Evet. Ve sonra sadece bir tane kuralımız var. Önce şöyle bakıyorsunuz. Televizyona bakıyorsunuz. Bakın şu an yönde. Ondan sonra böyle bakıyorsunuz. Kafanız yukarıda. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle bekleyebilirsiniz.
Ondan sonra kalkabilirsiniz. İşte namazlarımız böyle. Bir de bir tane bir şey anlatacağım.
Burada mıydın sen ya?
İşte böyle. Eşünen Resulullah ve eşünen Resul. İşte böyle de bir şey var. Evet arkadaşlar, namaz kurallarımızı yaptık.
Hem çok durmayacağım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Ne gibi?
Görüşürüz. Don't forget subscribe.
Temizlik oldu falan evde.
Seda ile bir belge hazırlayacaktık da.